Kızım, kızım, tatlı kızım. Çok iş kızım. Ne istiyorsun? Peynir.
Sak bir duman.
Ekmek biraz almışsın. Bunu
X.
Günaydın, tünaydın. İyi bayramlar hepinize. Bugün bayramın ilk günü. Bir yandan böyle yüzüme bıdık bıdık bir şeyler sürerken bir yandan da sizinle konuşayım dedim. Bu sabah Efe ile Bengü bize kahvaltıya geliyor. Çok yakın arkadaşlarımız, aynı zamanda <laughs> alt komşularımız olduğu için bunu sık sık yapıyoruz. Bu sabah da bir bayram kahvaltımız yoktu. Dedik birlikte kahvaltı yapalım. Oradan Serdar'ın teyzesine uğrayacağız. Daha sonra da akşam klasik babaannemde bayramın birinci günü yemeği var. İstanbul'da kalan son İnsanlar olarak. Bütün feed'im şu anda Yunan adası, Bodrum, Çeşme, klasik ve İtalya sahilleri. <laughs> Biz genelde yazın buralarda oluyoruz. Çünkü Serdar'ın işinden dolayı biraz. Beni mi dinliyorsun orada?
Ne anlatıyorsun Ecem Hanım?
Seni şikayet ediyorum.
Ne dedin?
Serdar yüzünden tatil yapamıyoruz diyorum.
Benim yüzümden mi? Hayatım en güzel tatilleri beraber yapacağız.
Yok, biz genelde Serdar'la uzun tatilimizi Eylül'de yapıyoruz. Güzel canım, bir şikayetim yok.
Her yer boş, keyifli.
Aynen. Ben gene tatilimi yapıyorum yani, sana zor.
Deniz güzel.
Ben kızlarla gidiyorum, annemle gidiyorum, bir şeyler yapıyorum.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir. Bunu sakın unutma.
Anladım canım. Bu mottonu sevdim. O yüzden yani genelde bayramlarda buralardayız. Serdar bana git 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 sen git diyor ama gönlüm seni bırakmaya el vermedi. Hadi yine iyisin.
Sağ ol hayatım.
Aslında bayramda İstanbul'da olmayı seviyorum. Ama bir tık da sıkıcı olmuyor değil. Serdar'ın işinin en yoğun dönemi benim işimin en boş dönemi oluyor. O yüzden biraz kendimi dinlenmeye, stok yapmaya, stok videolar falan yapmaya veriyorum ama yani. Sizin bayramınız nasıl geçti? Nerelerdeydiniz? Neler yaptınız? Keyifli miydi? Geldim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar aşkım.
İnsanlara iyi bayramlar demek ister misin aşkım?
İyi bayramlar.
Bir bayram mesajın var mı?
Mutluluk, sağlık, sevgi dolu günler.
Çok sıcak. Çıktık. Babaannemde yemekteydik. Dedik ki akşam da yapacak bir şeyimiz yok. Tenis oynayalım. Bakalım bu haftanın ikinci tenisi.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Tenis çok özlemişim. Çok keyif aldım geçen gün.
Şarapova benim. Seni şimdi turnuvalara yazdıracağız.
Yazdıracağız.
Nada.
Serdar bu hayattaki bütün sporları yapmaya yemin etmiş bir insan.
Acil Anadolu yakasında padel açmamız lazım.
O hangisiydi?
Yani gittim ya geçen İstinye'de. Camlı, duvarlı, camları kullanarak bir şey tenis, squash karışık. Oho.
Her gün yeni bir sporla geliyor. Yani bunların adını tutmamın imkanı yok aklımda. Ben de çok sportif bir insan değilim açıkçası. Yani daha doğrusu hayır, beni kaldırana kadar.
Haksızlık ediyorsun kendine.
Yani kaldırırsan, beni ikna edersen 12 sene falan tenis oynamışlığım var her hafta sonu. İşte turnuvalara katılmışlığım var falan. Sonra ne zaman bıraktım işte? Lisenin ortalarında falan bıraktım. Sonra 2 sene önce bir oynadık. Hatta Serdar işte yeni başlamıştı hocasıyla falan. Hocası da gayet böyle hala iyisin bunca yıl oynamamaya falan demişti. Ne kolay hatırlanan bir şey tenis ama antrenman istiyor yani. Hani kolay hatırlanan derken böyle 10 sene önceki formumda tabii ki değilim yani. Neyse sonra da Serdar dizinden ameliyat oldu bir gün <laughs> sonra ve tenis hayatımız orada tekrar son buldu. Bu hafta ben dedim ilk sana bu arada. Dedim ki lütfen hani Dalyan'da bize kort ayarla gidelim oynayalım. Hani yapacak bir şeyimiz yok. Tenis oynamayı çok özledim. Bir de Oyşo'dan çok güzel bir tenis elbisesi almıştım. Ama şimdi o kirli de ne giyeceğim ben? Neyse kısa şortumu giyerim.
Kaybedeceksin abi, bir kere kaybedeceksin bu oyunu.
Aşkım Türk ailesi bize ezmiş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Misafirperverlik olarak yeni evliler.
Ya bu motivasyonla falan alakası yok. Alın teri.
Hep oyunlar, senaryolar.
Ya bırakalım bu işi.
Çamur.
3 oyunu da çek.
Benim düğün videomunda nasıl gururla izlediğimi koy. Ve bana dediği lafı da koy.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
O fotoğrafı koyayım mı buraya tam düğün videosundaki?
Son 3 oyunda nasıl değiştiğini gördük arkadaş.
Video, video. Video.
Günaydın, tünaydın. Bayramın ikinci gününden merhaba.
Günaydın.
Makyajım olmuştu mu? Makyajımı ve ojemi arabada sürdüğüm yaygara bir sabahtan. Size merhaba diyorum. O yüzden elimle ve yüzümle garip hareketler yapıyorum.
Hayatım yaygara sabah, sen yaygara işte.
Halis mi bu söylediği?
<laughs> Hayatım, evdeki robota sinirlendin sabah sabah ya.
Öncelikle Bonhör'ün kuryesiyle ilgili gene bir kıyamet yaşıyorduk bu sabah. <laughs> Sonra evet, evdeki <laughs> sinirimi evdeki robottan çıkarmış olabilirim.
Sen robota sinirlenmedin.
Ama bir sinirim yani durduk yere yok. Serdar'ın halasına gidiyoruz karşıya. O yüzden böyle alelacele bir de Bonhör'ün siparişiyle çakışınca biraz yaygara bir sabah oldu işte. Dün nasıl bir 5 gün gibiydi. Bak 3 bile demiyorum şu an artık. Sabah kalktık. Efe ile Bengü bize kahvaltıya geldi. Sonra mezarlığa gittik. Sonra Serdar'ın teyzesine gittik. Oradan ben eve döndüm. Serdar iş için Sabiha'ya ve Riva'ya gitti. Oradan akşam babaanneme yemeğe gittik. Oradan tenis oynamaya Dalyan'a gittik. Oradan eve döndük. Elif'le Egemen bize oyun oynamaya geldi. Yani toplam 8 aktivite falan yapıldı dün. Bu hızlı makyajı, aşırı pratik ve hızlı makyajı nelerle yaptım hemen size gösteriyorum bu arada araba makyajım. NYX Bare With Me Concealer. Bendeki light rengi. Benefit'in kaş sabitleyicisi Fluff Up. Yanaklarımda şu Fenty krem allıklardan Cheeks Out 02 Petal Poppin rengi var. Alışveriş videomuz da var. Bu hafta yüklenecek. Gözlerimde çok minik bir MAC Costarish var. Çok minik yani. Uçlarına yapamadım zaten pek. Araba gittiği için ama böyle içerisine altına falan biraz sürdüm. Milk'in highlighter'ı var buralarımda. Benefit'in They Are Real Magnet'ı var. Bu maskarayı çok sevmiyorum ama bitirmeye çalışıyorum. Yani daha iyileri var. Gördüğünüz gibi böyle ekstrem bir şey yapmamış. Dior'un 012 Lip Maximizer'ından var şu anda dudağımda. Bu kadar.
Bugün Heybeliada'da Uygar'ın evine konuk olduk.
Bravo, bravo.
Arkandayım. Böyle mangal menümüz var, burger var, kanat var.
Evet, yemeğimiz nedir peki?
Çok güzel iki tane büyük ribeye var.
Güzel, başka?
Başka kızlara verdik görevler, salata yapıyoruz.
Burger sosu yapmayı öğreniyorum.
Ne bulduysak onu yapıyoruz gibi <laughs> aslında.
Özel bir tekniğimiz var mı bugün?
Özel bir teknik yok, hayır.
Smash mi yiyoruz bugün?
Anadan da ama smash da olabilir, normal de isteğe göre.
Tuz karabiber.
Her zaman.
Hardal kaç kaşık şefim?
Bir.
3'e 1 mi?
Bak bu da şey tuz. Kristal.
Hani böyle mutfakta takılıp çok iş yapıyormuş gibi görünen ama sadece insanları lafa tutan birisi vardır ya.
Ama bir şey söyleyeyim, bu konuda proyum yani. Serdar dışında hiç kimse bunu anlamıyor. O da var yani.
Evet, Serdar her zaman onu yakalıyor. Neyse ama bugün semizotunu ona kitledim.
Çok iyi boş yapıyorum çünkü.
Çünkü ben semizotu ayıklamam. Semizotu ayıkladı, çilekleri kesti, salata yaptı.
Hiçbir şey yoktu yani. Evet.
Bu sene bir yıl götürür.
Tabii de iki. İkisi var.
Bizde de aynı performans bekliyoruz Bengüş.
Sana yardım ediyorum ama.
<laughs> Yapıyorsun tabii.
<laughs>
Ama konuşarak. <laughs>
Yani manevi destek de çok önemli değil mi? Motivasyon çok önemli orada.
Anladım.
1000 dolarlık bilgi veriyorum burada.
Neydi, neydi, neydi? Tekrar alalım.
Geçti.
Domatesin kabuğunu sen anlat aynen.
Ben anlatayım. Domatesin altına çarpı işareti atıyoruz.
Backside. Önce kaynayan suyu attın mı?
Önce kaynayan suya atıyoruz.
Aynen, bir dakika.
Sonra bir dakika sonra buzlu suya atıyoruz.
Sonra o aynen buzluğa 15-20 saniye.
Domatesin kabuğu kendiliğinden çıkıyor.
Aa, güzel.
1000 dolarlık bilgi.
Burger ekmeği hakkında vereceğin tips and tricks var mı?
Burger ekmeği hakkında yok ya, ada şartlarına rağmen güzel bir ekmek bulduğumuzu düşünüyorum.
Ay pardon, eti ya, ne ekmeği, aynen.
Eti mi? Eti ben herhangi bir şey eklemiyorum. Sadece tuz ve karabiber. Eğer güzel bir et kullanıyorsan gerek olduğunu düşünmüyorum.
Ama ekmekle ilgili bir not eklemek gerekirse yapıldığı un önem arz ediyor tabii.
Aha.
Tabii.
<laughs> Reklamlar.
Toruğun olması lazım diye duydum ben. Burada bir toruğun reklamı alıyoruz.
Reklamlar.
En iyisi oymuş diye duydum ben.
What is next brother? Sevmesi çok güzel yazları.
Bana bir Mert şefim demişti ki burgeri en güzel ters çevirip
İlk defa dinliyorum.
Tamam, yapıştırmalı.
damağa yapıştırıp yenmeli. Çok iyi olmuş.
Hayır, ses mi?